doksan ikinci Bölüm. Sahur yemeği için kalkın ve yiyin. Çünkü sahurda bereket vardır. Tavsiyesi gereğince yine sahurlar başladı, yine oruç ibadeti devam ettirildi. Allah'ın farz kıldığı pek değerli bir ibadete uyanık gözlerle, uyanık bir kalple başlamanın huzuru duyuldu. Besmele ile Yüce Mevla'nın yardımcı olması dilekleriyle yemekler yendi ve sonra Allah'ım senin hoşnutluğunu elde etme niyetiyle oruç tutuyorum düşüncesi altında gün boyu sürecek ibadete başlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yaptığı bir konuşmayla arkadaşlarına bazı tavsiyelerde bulundu. Sizden biri oruçlu olduğu günde fena lakırtı söylemesin, cahillik edip kaba davranışta bulunmasın. Şayet bir başkası ona fena söz söyler veya kavga etmeye çıkarsa cevap vermesin. Ben oruçluyum, ben oruçluyum diyerek kendine hakim olmaya çalışsın. Kısa ve özlü bir ifadeydi bu. Oruçlu insanın diline, eline ve genel manasıyla nefsine hakim olmasının lüzumunu anlatıyordu. Bir müminin hem Allah'a ibadet hali üzere olması hem de bu durumdayken başkalarıyla kavgaya tutuşması, rahatsız edici hareketlere başvurması nasıl düşünülebilirdi? Kaldı ki bu halindeyken başkasının rahatsız edici davranışlarına bile cevap verilmemesi, ibadet hali üzere bulunduğunun düşünülmesi tavsiye ediliyordu. Efendimiz bu konuyu şu sözleriyle daha da açıklığa kavuşturdu. Nice oruç tutan vardır ki orucundan elinde kalan şey sadece açlıktır. Yine birçok gece ibadetine kalkan vardır ki bu kalkışından yanına kalan kâr sadece uykusuzluktur. Allah Teala şöyle buyurmuştur. İnsanın her ameli kat kat fazlasıyla karşılık görecektir. Bir iyilik on mislinden yedi yüz misline kadar sevap ve mükafatla karşılanacaktır. Ancak oruç bana aittir. Onun değerlendirmesini yapmak da benim bileceğim bir iştir. Çünkü oruç tutan insan arzularını, yemesini içmesini benim hoşnutluğumu kazanma dileğiyle terk etmiş bulunmaktadır.
Efendimizin bildirdiği bu mükafatın yine Efendimizin anlattığı gibi oruç tutmasını başaranlar olduğunda şüphe yoktu. Başkasını rahatsız etmeden, başkasının yaptığı cahilliklere cevap vermeden, ibadet halinde olduğu düşüncesiyle zamanını değerlendiren insanlara ulaşacaktı bu mükafat. Efendimiz sözlerine şöyle devam etti. Oruç tutanın duyacağı iki ferahlık vardır. Biri orucunu açıp Allah'ın nimetini tattığı zaman, diğeri de Rabbine kavuştuğu ve orucunun mükafatını aldığı zaman. Allah Teala'ya göre oruçlunun ağzının kokusu sizin miske verdiğiniz değerden daha üstündür. Cennette Reyhan denilen bir kapı vardır. Kıyamet günü oruç tutanlar bu kapıdan gireceklerdir. O gün melekler tarafından "Nerede oruçlular?" diye seslenilir. Gelir ve o kapıdan girerler. En sonuncuları da girdikten sonra bu kapı kapanır ve bir başkası o kapıdan içeri alınmaz. Ya Resulallah, cennetin bütün kapılarından çağrılan ve giren olur mu? Efendimiz bu soruyu soran zata döndü. Evet ya Ebu Bekir, dedi. Öyle ümit ediyorum ki sen cennetin bütün kapılarından çağrılan mutlu insan olacaksın. Gözler gıptayla baktı Hazreti Ebu Bekir'e. Duyduğu bu cümlenin hazını ruhunun en derin köşelerinde hisseden, varlığının bütün zerrelerine sindiren bir insan haliyle gözlerinden inen yaşları fark etmiyordu bile. Onun bu makama her haliyle layık olduğunu kim inkar edebilirdi? Bu sırada mescide giren Resulullah'ın önünde duran kadın, "Ey Allah'ın peygamberi," dedi. "Oğlum Harise'yi nasıl sevdiğimi biliyorsun. Biliyorsun, sizinle gitti. Fakat geri gelmedi. Eğer o cennetteyse sabrederim. Şayet böyle değilse dökeceğim gözyaşlarımı bir gör," dedi. Dinleyenlerin hayalinde su içmek için havuz başına giden ve atılan serseri bir okla yere serilen Harise canlandı. Efendimiz cevap verdi. Neler söylüyorsun? Sen sadece bir cennet mi var sanıyorsun? Birçok cennet var. Senin oğlun da Firdevs cennetindedir. Yüreği yanık ana, eh artık sabredebilirim diyerek ayrıldı.
Resulullah Efendimiz esirlere yapılması gerekli muamele hakkında ashabıyla görüştü. Hazreti Ebubekir onların hayatlarının bağışlanması ve kurtuluş akçesi alınarak serbest bırakılması görüşündeydi. Ey Allah'ın peygamberi! Bunlar senin kabile halkın ve akrabandır. Ben bunlardan fidye almanı ve hayatlarını bağışlamanı uygun buluyorum. Onlardan alacağımız bizim için kafirlere karşı bir kuvvet olur. Umulur ki Allah Teala onlara hidayet verir. Hatta bize destek bile olurlar. Senin görüşün nedir ey Habbab'ın oğlu? Ömer radıyallahu anh cevap verdi. Vallahi ben Ebu Bekir gibi düşünmüyorum. Bana göre yapılması gerekli olan şey şudur. Bana emret. Akrabamdan filan şahsı öldüreyim. Ali'ye emret. Ağabeyi Akil'i öldürsün. Hamza'ya emir ver. Kardeşi Abbas'ın kellesini uçursun. Ta ki Allah Teala kalplerimizde müşriklere karşı bir merhamet duygusu bulunmadığını düşmanlarımıza bildirmiş olsun. Bunlar müşriklerin elebaşıları, dişli tırnaklı reisleridir. Hazreti Ömer'in bu görüşü Bedir Harbi'nin ruhuna da pek uygun geliyordu. Her iki tarafın toplam sayısı bin üç yüz kişiyi pek aşmıyorsa da keyfiyet yönüyle oldukça düşündürücüydü. Her zaman benzeri görülen çeşitten bir muharebe değildi. Bir tarafta Hazreti Ebubekir, diğer tarafta oğlu Abdurrahman. Bir tarafta Hazreti Ali, diğer tarafta onun ağabeyi Akil. Bir tarafta Hamza, diğer tarafta onun kardeşi Abbas yer almış bulunuyorlardı. Daha bunun gibi pek yakın akraba bulunan insanlar birbirlerine karşı silah çekmiş durumdaydılar. Hazreti Peygamber'in saflarında yer alan Ebu Huzeyfe'nin babası, kardeşi ve amcası müşriklerin ön sıralarını işgal ediyordu. Bu muharebe böyle başladıysa böyle bitmeli, başlangıcına uygun şekilde devam etmeliydi. Hem bugüne kadar yapılan sayıya gelmez melanetlerin iyi bir cezası verilmiş olurdu. Rabbimiz Allah'tır demenin ötesinde kabahati olmayan insanlara tattırılmış olan acıların intikamı da böylece alınmış olurdu. Ashab arasında Hazreti Ömer'in görüşüne katılan bir de Sa'd bin Muaz vardı. O da ta Bedir Savaşı devam ederken kaçanların esir edilmelerini hoş görmediğini, yakalandıkları yerde öldürülmelerinin daha doğru olacağını Efendimiz'e arz etmiş bulunuyorlardı. Geri kalan büyük çoğunluk Hazreti Ebubekir'in görüşünü benimsemişti.
Esirlerden alınacak olanla az çok rahata kavuşulurdu. Kureyş'ten intikam alma konusuna gelince, bu zaten Bedir'de yeterince alınmıştı. Kazanılan zaferi kimsenin küçümsemeye hakkı yoktu. Neticede Resulullah Efendimiz çoğunluğun görüşüne katıldı ve karar verildi. Esirlerden kurtuluş akçası alınacak ve serbest bırakılacaklardı. Bu karar esirler arasında sevinçle karşılandı. Yolda Nadir bin Haris'in ve Ukbe bin Ebi Muayt'ın boyunlarının vurulması pek çoğunun gözlerini korkutmuş, kendilerini ileride boğazlanmak üzere beslenen koyunlar gibi düşünmeye başlamışlardı. Yolda gelirken Süheyl bin Amr'ın kaçma teşebbüsünde bulunması da onların başına gelenin bir iki gün sonra kendisini bulacağı korkusuna dayanmaktaydı. Artık Mekke'ye haber ulaştırılacak ve para gönderin denilecekti. Alınacak ücret en çok dört yüz dirhemdi. Mali varlığı düzensiz olanlardan üç yüz, iki yüz hatta yüz dirhem alınanlar olacaktı. Peygamber Efendimizin amcası Abbas getirildi. Onunla Resulullah Efendimiz arasında şöyle bir konuşma geçti. Kendinle birlikte yeğenlerin Akil ve Neffel'in ve müttefikin olan Utbe'nin kurtuluş akçasını ödeyeceksin. Abbas, bu kadar adamın kurtuluş akçasını ödemek bir tarafa, kendi şahsı için bile bir kuruş verme niyetinde değildi. Ömrü boyunca ticarete ve faizi işleyen zeka burada kendini gösterecekti. Ben Müslümandım dedi. Muharebeye gelecek değildim. Kureyş beni zorla getirdi. Peygamber Efendimiz bu mazereti kabul etmedi. Senin Müslüman olduğunu yahut olmadığını Allah bilir. Bu sözün doğruysa mükafatını da Allah verecektir. Ancak biz seni muharebede esir almış durumdayız. Sen de bizim karşımızda, bize karşı savaşanlarla beraberdin. Şu anda kurtuluş akçası ödemekle mükellefsin. Beni yakaladığınızda yanımda bu kadar altın vardı. Aldınız, onları kurtuluş akçası sayarsınız. Olamaz, biz onları harp ganimeti olarak elde ettik. Ama benim ondan başka malım yok. Beni Mekke sokaklarında dilenmeye mecbur mu edeceksin? Peki ama şu altınlardan ne haber? Onlar ne oldu? Hangi altınlardan bahsediyorsun?
Ümmül Fadl'a teslim ettiğin altınlar. Hani onunla vedalaşırken bu sefer de başımıza nelerin geleceğini bilmiyoruz. Şayet dönmezsem şunlar senin içindir. Şunlar da Fadl, Abdullah, Ubeydullah ve Kusem için demiştin ya. Abbas hayretini saklayamadı. Peki bunları sana kim haber verdi? Yemin ederim ki bunları ona verirken ve söylerken benimle Ümmül Fadıl'dan başka kimse yoktu. Allah haber verdi. Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Bu konuşma ashab-ı kiram tarafından izlenmekteydi. Abbas'ın Müslüman olmasıyla sevinmişlerdi. Bununla beraber o yine istenilen fidyeyi ödeme mecburiyetinde kalacaktı. Hem de en üst düzey olan dört yüz dirhem hesabıyla. Ya Resulallah, izin verirsen amcan Abbas'tan kurtuluş akçesi alınmasın. Efendimiz bu teklifi kesin bir şekilde reddetti. Vallahi bir kuruşunu bile bırakmayacaksınız, dedi. Mekke'de kalan ve Bedir Harbi'ne çıkmayıp temsilci gönderen Ebu Leheb, günlerce gidenlerin yollarını gözledi. Onların zaferlerini müjdeleyecek haberciyi beklediği durdu. Alacağı haberle yüzüne kan gelecek, yepyeni bir hayat bulacaktı. Bir gün gelip, artık gam çekme ey Ebu Leheb, bağrında yanan ateşi söndürecek neticeyi almış bulunuyorum. İşte Muhammed'in kanlı gömleği, işte arkadaşlarının kesilen kelleleri diyecek müjdeciye neler vermezdi neler. Bu haber onu tekrar tekrar ayağa kaldırabilir, tekrar sıhhatli günlerine kavuşturabilirdi. Gidenlerin her biri kervandaki malını mülkünü kurtarabilme azmiyle gittiğine göre canla başla savaşacaklar demekti. Eğer bir fırsatını bulur ve Mekke kaçkınlarının defterlerini dürebilirse takdire değer bir iş yapmış olurlardı. Bunu yapmamaları için ortada bir engel de yoktu. Ordunun gitmesinden birkaç gün sonra Ebu Süfyan kervanı Mekke'ye indirdiği zaman Ebu Leheb'in midesi bulandı. İyi bir haber sayılmazdı bu. Artık gidenler savaşa bu derece istekli olamazlardı. Çünkü harbi gerektiren büyük sebep ortadan kalkmış bulunuyordu. Kervanın geldiği müjdesini getirenlere, "Çok güzel, demek selametle gelebildi öyle mi?" demiş ama gelecekse de muharebe bittikten sonra gelseydi diye düşünmekten de kendisini alamamıştı.
Ordunun gittiği günlerdeki ümidi tamamen kaybolmasa bile onların yola devam ettikleri haberi yüreğine bir miktar su serpti. Çıkmadık canda ümit vardı. Başlarında Ebu Cehil bulunduğuna göre onun yüz güldürecek bir netice alacağı kanaatiyle avundu. Fakat bir gün, evet bir gün Haysuman isminde birinin büyük bir mağlubiyete uğranıldığı haberiyle geldiğini duyunca beyninden vurulmuşa döndü. Mecalsiz bir sesle okkalı küfürleri peş peşe sıralamaktan kendini alamadı. İnanmak istemediği ama gitgide kuvvet kazanan bu haber hakkında geniş bilgi edinmek istiyordu. Bir miktar hafiflik hissettiği bir gün yatağından kalktı, kardeşi Abbas'ın evinin önüne geldi. Ve oturdu. Oturdu ama burnundan soluyor. Çatacak adam arıyordu. Bu sırada kardeşi Haris'in oğlu Ebu Süfyan da oraya gelmiş bulunuyordu. "Anlat bakalım yeğenim, asıl haberler sende," dedi. Ebu Süfyan, muharebeye ilk defa Utbe, Şeybe ve Velid'in çıktığını söyledikten sonra sordu. "Onların karşısına çıkanların kimler olduğunu biliyor musun?" "Hayır." "Tahmin et bakayım." Ebu Leheb, canımı sıkıyorsun, beni yormadan anlat dercesine tatsız bir sesle. "Ne bileyim, ahmakların en ahmağı kimlerse çıkanlar da onlardır," dedi. Ebu Süfyan devam etti. "Kardeşim Ubeyde, senin kardeşin Hamza ve amcam Ebu Talib'in oğlu Ali savaşa başladı. Kısa zamanda bizimkiler yere serildiler. Yalnız Ubeyde de yaralandı. Zannederim o da şimdiye ölmüş olmalı." Ebu Leheb, keşke biri olsun eksilirdi düşüncesinin zihninden gelip geçivermesine aldırış etmedi. Ebu Süfyan devam etti. "Aslına bakarsan amcacığım, biz oraya savaşmak için gitmemişiz. Savaşmadık da. Sadece onlara arkamızı döndük ve kaçtık. Onlar da canlarının istediği gibi dilediklerini öldürdüler, dilediklerini esir ettiler. Bir kısmımız kaçıp kurtulduk. Fakat ben bu konuda kimseye dil uzatmayı, korkaklıkla suçlamayı doğru bulmuyorum. Biz bir takım süvariler gördük. Onlar yerle gök arasındaydı. Atlarının ayakları yere basmıyordu. Vallahi onlara biz bir şey yapamadık. Kimse de bir şey yapamazdı." Ebu Süfyan'ın anlattıkları Ebu Leheb'in omuzlarını çökertmiş, yüzünü buruşturmuştu. Rüyasında görmeye bile tahammül edemeyeceği dereceden bir mağlubiyetle dönen ordunun Medine'den gelenlere göre birkaç misli daha kalabalık olduğunu, buna rağmen Mekke'nin bütün ileri gelenlerinin öldürüldüğünü yahut esir edildiğini öğrenmek onun ölmeden evvel ölüme sürüklemiş gibiydi.
Günlerdir hastalıktan çektiği acı ve ızdırap dinledikleriyle iki katına çıkmıştı. Şu anda duyduğu üzüntüyü duymaktansa birkaç ay daha hasta yatmaya gönül hoşluğuyla razı olabilirdi Ebu Leheb. Ebu Süfyan'ın anlattıklarını Abbas'ın hanımı Ümmül Fadl ve kölesi de dinliyordu. Ümmül Fadl ve oğlu Abdullah daha önce Müslüman olmuş, köle de İslam dinini kabul etmiş bulunuyordu. Ebu Süfyan, bindikleri atların ayakları yere değmiyordu diye sözlerini bitirdiği zaman Abbas'ın kölesi kendini tutamadı, yumruğunu tahtaya indirerek "Vallahi onlar meleklerdir" diye bağırdı. Onun sevinçle bağırması çatlayacak hale gelmiş bulunan Ebu Leheb'in canını çok daha sıktı. Kanı beynine fırlayan kızıl sakallı adamın yumruğu öfkeyle kalktı ve kölenin yüzüne bütün hıncıyla indi. Köle ne olduğunu bilemedi. Daha doğrusu köle olduğunu, hatta pek zayıf, pek çelimsiz olduğunu unuttu. Bir kölenin hür bir kişiye ağız açamayacağını da bilmesine rağmen Ebu Leheb'e saldırdı. Bütün hırsı o gün bir araya gelmiş bulunan Ebu Leheb onu bir çekişte altına aldı ve hırpalamaya başladı. Bütün bunlar birkaç saniye içinde olup bitmişti. Sadece Ebu Leheb'in tokatları devam ediyordu. Ümmül Fadıl bu sahneye seyirci kalamadı. Eline geçirdiği bir sopayı Ebu Leheb'in tepesine indirdi. Ne olduğunu bilemeyen Ebu Leheb can acısıyla köleyi bırakıp kalkarken Ümmül Fadıl, "Efendisi yok diye sahipsiz mi sandın onu?" diye haykırdı. Başı yarılmıştı. Akan kan kızıl sakalından aşağıya iniyordu. Bir iki saniye süren kin dolu bakışlarını Ümmül Fadl'a yöneltti. Sonra tek kelime söylemeden evinin yolunu tuttu. Bütün gururu ayaklar altına alınmıştı. Abdülmuttalib'in oğlu Kureyş'in ileri gelen zengin bir şahsiyeti olarak köle yüzünden bir kadının attığı dayakla mı dönmeliydi kardeşinin evinden? Bu tahammül edilmez bir musibetti. Eve girerken hiç şüphe etmiyorum, bu da Muhammed'in belalarından biri diye düşünüyordu. Hırsından çatlayacak haldeydi. Yıllar yılı gecesini gündüzüne katarak açtığı bu mücadeleyi böylesine bir mağlubiyetle kapatacağını hayalinden bile geçirmemişti. Zayıf diye bildiği, etrafına çapulcu sürüsü takılıyor dediği Muhammed gitgide kuvvet bulmuş, koca Arabistan'ın en ünlü kabilesi olan Kureyş'i indirdiği yumrukla perişan etmişti.
Günlerdir ilk defa vücudunda ayağa kalkacak kudreti bulmuş, fakat daha bitkin halde dönmüştü evine. Tekrar yattı yatağına ve tekrar inlemeye başladı. Fakat bu iniltiler sadece hastalığın iniltisi değildi. Tadılan mağlubiyetin, bir köle uğruna kadından yenilen dayağın ve ayaklar altına alınan haysiyetin çığlıklarıydı. Ebu Leheb içindekileri bağıra çağıra anlatmaya kalksa ve bunları dile getirirken istediği kadar bağırabilme imkanı olsa sesini Yesrib'e kadar duyurabilir, Hayber'e, Taif'e ulaştırabilirdi. Hiç olmazsa son günlerinde böyle bir imkana sahip olsa da bütün hıncıyla, bütün kiniyle küfür deryasında yakaladığı pislikleri Yesrib'e kadar fırlatabilseydi. Ah, nerede o günler? Karısı Ümmü Cemil'le birlikte her gün topladığı dikenleri, pislikleri Muhammed'in kapısının önüne seren Ebu Leheb nerede kaldı? Şu anda üzerine yorganını çekebilmekten aciz kalan, hem maddi hem manevi sahada mağlup düşen Ebu Leheb'le o günlerin kabına sığmaz Ebu Leheb'i arasında karlı dağların bulunduğunu söylemeye hacet mi var? Bir gün, evet sadece bir gün için Yesrib'e varabilmek, tekrar onun kapısı önüne bulabildiği bütün pislikleri, batınca acısı cana yetecek olan dikenleri serebilmek mümkün olsa, hiç olmazsa bir kere olsun bütün kin ve nefretiyle yüzüne karşı bağırıp çağırabilse, göğsünü patlatacak derecede dolmuş bulunan düşmanlık hislerini bir kere olsun boşaltabilse. İşte o zaman dünyadan göz ardında gitmeyecek Ebu Leheb. O zaman hayatının özlenen gününü yaşayacak. Ben de yaşamış sayılırım artık diyerek döşeğinde rahat rahat ölecek. Eski, çok eski günler geldi hayaline. Bir zamanlar bana yardım edebilecek on tane oğlum olursa birini kurban edeyim diyen Abdülmuttalip, daha sonra çekilen Kur'a'yla tayin edilen kurban, yani kardeşi Abdullah sırayla gözlerinin önünden geçti. O zaman Abdullah kurban edilmiş olsa bu defa Muhammed belasıyla karşılaşma derdi olmazdı. Fena şekilde kızmış, köpürmüştü birden. Herkese akıl dağıtırken sen neredeydin bunak? Ebu Leheb'in dudakları bu sözleri sıraladıktan sonra bir de tükrük fırlattı. Fakat güçsüz bir nefesin fırlattığı bu tükrük onun sakalından öteye geçemedi. Güya ki bu sözlerle ve bu tükrükle babası Abdülmuttalib'i tekdir ediyor, Abdullah'ı kurban etmediği ve başlarına böyle bir belayı bıraktığı için yeğeninden alamadığı intikamın acısını onun hayalinden çıkarmaya çalışıyordu.
Aydınlığa Doğru programımızın doksan ikinci bölümünü dinlediniz.